Merhaba arkadaşlar. Yani bugünkü günümüz şartlarında özellikle yani bu bölgede, yani bu coğrafyada konuşabilecek aslında birçok şey var. Ama nereden başlatılır, nasıl edilir ama genel buradaki birçok sorunlarla ilgili en büyük ortak sorunlardan biri sokak hayvanları. Ve cidden büyük bir sorun yani bu. Gece, gündüz yani her taraf köpek tüyünden geçilmiyor. Bununla ilgili ne bir çalışma var. Belediye aradığın içerisindeki tek şey dedikleri, bize tek yönlendirdikleri yer CİMER'e yazı yazı. Ya bu, bu şekilde çözülmemeli. Yani bir şekilde bunun bir çözüm olmalı yani. Artık hayvanlar kısırlaştırılacak mı ya da belli bir alanda mı toplanacak? Yani bunun bir şekilde bir çözüm bulmaları gerekiyor. Bunun dışındaki zaten en büyük sorunlardan biri işsizlik. Yani çok fazla bir iş gücü yok. Ki gençler, yani burada kalan genç sayısı artık o da ciddi bir şekilde tartışılacak bir durumda. Yani genç kalmadı memlekette. Şimdi oraya doğrusu bırak genci artık. Yani en memuru, esnafı, adam ekonomik şartlarına da bakmıyor. Yani belki tamam birçoğu ekonomik şarttan dolayı kaçıyor ama ekonomisi iyi olan da kaçıyor. Yani bir yerde bir sorun var yani artık yani insanlardaki güvenle mi alakalı ya da ülkenin yönetici yüzde doksan dokuz ülke yönetimiyle alakalı bir durum. Kimse kendini güvende görmüyor yani. Parası olan da kaçıyor, olmayan da kaçıyor. Hadi olmayanı anlıyoruz bir şekilde ama parası olan da kaçıyor yani. Yani bunun en, en basit örneklerden biri bu konudaki en büyük yani eleştiri yapılacak yapılacak bir sağ olsun bizim iki tane milletvekili. Yani orada neye gönderdiler oraya? O milletvekili orada ne işi yapıyor? Onu gerçekten merak ediyorum yani. İki tane milletvekilinden bire düştük yani. Hiçbir partide çıkıp demedi ki kardeşim yani en azından şuraya bu şekilde yapalım yani. Bundan bir önlem alalım yani. Niye gelsin bir milletvekili yani? E bunu bütün partiler biliyor, bütün siyasi kurumlar biliyor, bütün yerel yönetimler biliyor, hepsi biliyor yani. Ama bununla ilgili bir çalışma yapıldı ya da bir şey yapıldı mı? Yok. Tam tersi. Şu an çarşıda gezin, üniversiteyi, şu an üniversite gençleri çıksın buradan. Çarşıda genç yok yani. Topu topu yani saysan belki on parmağını geçmeyecek şekilde yani. Ama buradan nereye kadar? Bu hale de devam ediliyor yani bir şekilde. Herkes şu anda yurt dışına kaçmanın derdini arıyor. Öyle ya da böyle bir şekilde yani. Ama bizden sonraki nesil ya da nasıl olacak, nasıl bitecek onu bilmiyoruz yani. Yani kültür yok oluyor, birçok şey onlarla beraber ne gidiyor zaten yani.
Biz yerel yönetim üzerine sohbetler gerçekleştiriyoruz. Sizinle de konuşmak istiyoruz. Bu kentte yaşıyorsunuz. Daha önce e, kamuda da personeldiniz.
Aynen.
Emekli mi oldunuz?
Emekliyim ben.
Emekli oldunuz. Neydi? Hangi kurumda çalışıyordunuz?
Özel idarede.
Özel idarede.
Hı
E, peki otuz bir Mart yaklaşıyor. Yerel yönetici seçeceğiz, be- belediye meclis üyeleri seçeceğiz, il genel meclis üyeleri, belediye başkanı seçeceğiz. Yerel yönetici olduğu için hepimiz ilgilenmemiz lazım aslında bununla.
hı.
Siz nasıl bir belediye başkanı seçmek istersiniz? İsim konuşmuyoruz yani şu bu diye değil.
Ya tamam da hizmet getiren Ne seç, seç- seçmemiz lazım yani.
Ne tür hizmet bekliyoruz mesela?
Ya her türlü yani yollarımız hep engebeli şey Mete Bey'in dediği gibi şehir yani temizlik yok. Git mesela Ketem'in orada bak komple o tarla komple çöp. Biz anlattık, söyledik, söylemedik yine de gelip temizlediler. Yine aynı aynı şey çöpü gelip alıyorlar yine her taraf pislik içinde.
Atatürk Mahallesi mi?
Atatürk Mahallesi ya.
Peki bu deprem olacak diye uzmanların sık sık uyarıları var.
Ya.
Atatürk Mahallesi de riskli alan olarak belirtildi geçenlerde.
Hı.
Özellikle yolun altıyla ilgili uyarıları vardı.
Evet.
Depreme ilişkin bir görüyor musunuz? Belediyenin yani ya da bir kurumun hazırlığı var mı?
Ya vallahi hiçbir şey görmedik. Hiçbir şey görmedik.
Peki tedirgin olmuyor musunuz?
Ya tabii ki tedirgin oluyoruz ama niye tedirgin olmuyoruz?
Kaderimize razı olacağız.
Evet. Tedirgin oluyoruz tabii ki.
Tamam, seçtiğiniz yerel yönetici ne yapabilir bu konuda? Mutlaka yapacağı bir şey vardır. Mesela olası bir depremde nerede toplanacağınız veya bir koordinasyon merkezi var mı diye.
Yani hiç kimseyi şey etmemiş ki, bilgilendirilmemişler ki kimse.
Peki siz böyle hani belediyeyi arayıp hiç soruyor musunuz mesela? Belediye başkanını gördüğünüzde ya biz bir şey bekliyoruz diye fikir beyan ettiniz mi?
Ya vallahi ne gördüm ne de fikir beyan ettim yani. Görmedim de belediye başkanı.
Diyelim ki otuz bir Mart'ta birini seçtik ve ben şunları ve biri de karşınıza geçti.
Hı hı.
Şu anda adayları ki açıklananlar erkek olduğu için hani beyefendi diyeceğim.
Evet.
Karşınıza geçti, dedi ki ben belediye başkanıyım Veli Bey. Ne istiyorsan yapacağım dese ne isterdin ondan?
Ya ne istersin? Şey, şehire bir düzen vermesi lazım. Pislikte geçilmiyor. Kaldırımlar aynısı. Yollarımız aynısı. Yani sularımızda problem yaşıyoruz. Ee, böyle yani şimdi çevre temizliği yine önemli.
Bu öneriler.
He. Bunlar öyle.
Peki.
Dediğim gibi.
Eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Teşekkür ederim. Çok sağ olasın.
Bilhassa, bilhassa bu Dersim'de hiç düzeleceğini sanmıyorum.
Çocuklarınız var mı?
Var.
Kaç çocuğunuz var?
Dört çocuk.
Büyükler mi? Burada mı yaşıyorlar? İl dışında mı?
İki tane, iki tane Almanya'da, bir tane İstanbul'da öğretmen, bir tane de burada çalışıyor.
Zaman da almadık şey, zam aldık şey, hanıma şey.
Büyükleri. Biz emekliyiz. yedi bin beş yüz lira veriyorlar, Bağkur emeklisiyiz. on bin liraya çıkarmışlar. Yok on bin liraya. Neyle geçim yapacağız?
İş yeriniz mi vardı daha önce?
Daha vardı. Kapattık, şey yaptık, rahatsızlığımdan dolayı çalışamadım.
Geçmiş olsun.
Ama hiç kimsenin de faydası olmaz bu memlekete. Bu kadar basit. Herkes kendi çıkarmış.